Merhaba. Bu videomuzda da korelasyon kavramından bahsedeceğiz. Ee, daha önce de belirttiğimiz gibi, bir önceki videomuzda belirttiğimiz gibi korelasyon hesabı yapabilmemiz için öncelikle kovaryans hesabını yapabilmemiz gerekiyor. Ee, dolayısıyla korelasyonun formülünün içerisinde de kovaryans yer alıyor diyoruz. Kovaryans gibi korelasyon da iki rastsal değişken arasındaki ilişkiyi ortaya koyan bir ölçüt. Yani iki adet rastsal değişken için tanımlı olan bir ölçüt. Ee, kovaryansın aksine korelasyon bu ilişkinin gücü hakkında da yorum yapıyor. Yani kovaryansa bakarak sadece ilişkinin yönünü tayin edebiliyorduk ama korelasyona baktığınız zaman ilişkinin gücünü de, bağımlılık ilişkisinin gücüne de karar verebiliyoruz. Unutmayın, burada bağımlılıktan kastımız da doğrusal bağımlılık. Çeşitli bağımlılık biçimleri vardır olasılıkta rastsal değişkenler arasında. Biz burada sadece bu dersin kapsamında doğrusal bağımlılığı alıyoruz ve doğrusal olarak bağımsız olan iki rastsal değişkenin bağımsız olduğunu söylüyorduk. Ee, burada e, biz doğrusal bağımlı olan rastsal değişkenlerin arasındaki bağımlılığın gücünü korelasyonla ölçüyoruz. Peki nedir korelasyon? İki rastsal değişkenin arasındaki korelasyon öncelikle o iki rastsal değişkenin arasındaki kovaryansın hesaplanmasını gerektiriyor. Ardından bu kovaryansı marjinal varyansların çarpımının kareköküne bölüyoruz. Aslında marjinal varyansların çarpımının kareköküne bölmek kovaryansı bir yerde standartize etmek gibi bir şey. E, çünkü bu standartizasyon sonrasında, yani bu varyansların çarpımının kareköküyle bölerek kovaryansı, kovaryansı standartize ettiğiniz andan itibaren bu değer en fazla bir değerini, en az da eksi bir değerini alabiliyor. Yani eksi bir ile bir arasında bir değere dönüşmüş oluyor. Korelasyon eksi birden küçük olamaz, birden de büyük olamaz. Ancak bu iki değer arasında değerler alabilir. Eksi bir ile bir arasında sayı doğrusu üzerinde çeşitli gerçek sayı değerleri alabilir. Mesela kovaryans sıfır olduğu zaman korelasyon da sıfır olmak zorunda. Ee, sıfır değerini de alabiliyor. Eksi bir ile bir arasındaki bütün gerçek sayı değerlerini alabiliyor korelasyon diyoruz. Şimdi e, korelasyon da tıpkı kovaryans gibi e, simetrik bir ilişki üzerine kurulu. Yani X ile Y'nin arasındaki korelasyon ile Y ile X'in arasındaki korelasyon aynı. Hangisini bu ifadenin içinde öne yazmış olduğumuzun hiçbir önemi yok.
Ve dediğimiz gibi korelasyon eksi bir ile bir arasındaki bütün gerçek sayı değerlerinde alabiliyor. Ee, eksi bire çok yakınsa eğer korelasyon, o zaman e, negatif bir doğrusal bağımlılık ilişkisi olduğu ve güçlü bir negatif doğrusal bağımlılık ilişkisi olduğu ortaya konulmuş oluyor. Artı bire çok yakın olursa da e, pozitif, güçlü bir pozitif doğrusal bağımlılık ilişkisi olduğu anlamına geliyor. Korelasyonun sıfır olması ise ya da sıfıra çok yakın çıkması ise X ve Y'nin bağımsız ya da neredeyse bağımsız olduğu anlamına gelmekte. Yani eğer ko- korelasyon sıfırsa e, kovaryansın sıfır olmasından dolayıdır. Korelasyonun sıfır olması X ve Y'yi bağımsız yapar. Korelasyonun sıfıra çok yakın olması ise e, neredeyse bağımsız gibi davrandıkları e, anlamına gelmektedir. E, bir rastsal değişken kendisiyle olan korelasyonuna da bakabiliriz. Kovaryansına bakmıştık hatırlarsanız. Bir rastsal değişkenin, X rastsal değişkenin kendisiyle olan korelasyonu, kendisiyle olan kovaryansının e, marjinal varyanslarının çarpımının kareköküne bölünmesiyle bulunacaktır. E, kendisiyle olan kovaryans zaten varyansa eşit. Karekökün içerisinden de varyans çıkacaktır. Bu da bire eşit olacaktır. Bir rastsal değişkenin kendisiyle olan korelasyonu birdir. Kendisinin negatifiyle olan korelasyonu da eksi birdir. İki rastsal değişkenin e, bu rastsal değişkenlerden bir tanesinin doğrusal bir fonksiyonunu oluştursak, yani x rastsal değişkeniyle bu rastsal değişkenin doğrusal bir fonksiyonu ax artı b'nin korelasyonuna bakacak olursak, o zaman da a'nın pozitif, negatif ya da sıfır değerine eşit olma durumuna bağlı olarak korelasyon çeşitlilik gösterecek. Yani şöyle söyleyelim, x rastsal değişkeni e, hava sıcaklığını temsil etsin. E, şöyle ki İstanbul'da e, herhangi bir yılın herhangi bir gününde tam öğle saati sıcaklığını temsil etsin x. E, günü rastgele seçtiğimiz için x de rastsal bir değer olacaktır. A X artı B de aynı sıcaklığın Fahrenheit cinsinden ifadesi olsun biliyorsunuz. E, doğrusal bir fonksiyonla Celsius sıcaklığını Fahrenheit'e çevirebiliyoruz. E, aralarındaki korelasyon ne olacaktır? Elbette ki A katsayısı pozitif olduğu için bir olacaktır. Yani bir rastsal değişkenin kendisinin doğrusal bir fonksiyonuyla olan korelasyonu da e, buradaki A katsayısının pozitif ya da negatif olma durumuna göre bir ya da eksi bir olabilir. Çünkü biz zaten korelasyonla neyi ölçüyoruz? Doğrusal bağımlılığı ölçüyoruz. E zaten X, A X artı B ile doğrusal bağımlı. Ya bu bağımlılığı biz kendimiz tanımladık. Dolayısıyla bu doğrusal bağımlılığın gücü ya bir olacak ya da eksi bir olacak.
Ama X ile başka bir rastsal değişkenin doğrusal bağımlılık düzeyine bakarsak, mesela e, bir otomobilin e, kilometre sayacı ile ikinci el fiyatı arasındaki doğrusal bağımlılığa baksak eksi bire yakın negatif bir değerle karşı karşıya kalacağız. Çünkü biri artarken diğerinin azalma eğilimi gösterdiğini biliyoruz ve bu ilişki öyle gücü yadsınamayacak bir ilişki. Ee, doğru tahminler yapabileceğimiz bir ilişki. Çoğunlukla zaten biliyorsunuz bir otomobilin ikinci el fiyatına e, tayin ederken e, kilometre sayaç değerine bakılarak çoğunlukla karar veriliyor. En önemli faktörlerden bir tanesi. Dolayısıyla e, negatif bir, e, eksi bire yakın negatif bir korelasyonla karşılaşırız bu örnekte. Ama burada bir asal değişkenin kendisinin doğrusal bir fonksiyonuyla olan korelasyonuna baktığımız zaman bu doğrusal fonksiyondaki katsayı, A katsayısının pozitif, negatif ya da sıfır olma durumuna bağlı olarak bu korelasyon bir, eksi bir ya da sıfır olacaktır diyoruz. Şimdi korelasyon eksi bir ile bir arasında değerler alabiliyor dedik. İki rastsal değişkenin korelasyonu eksi bir ile bir arasında değerler alabiliyor. E, diyelim ki X ve Y gibi iki rastsal değişken arasındaki korelasyon eksi bire yakın. Bu ne anlama gelmekte? Yani bir otomobilin kilometre sayaç değeriyle e, aynı otomobilin ikinci el fiyatı arasındaki korelasyon e, bu değer e, eksi bire yakın. Otomobili rastgele seçtiğimiz için bu değerler rastsal değerler. Bunu unutmayalım. E, bu ne anlama gelmektedir? Bu iki rastsal değer arasında negatif bir doğrusal bağımlılık ilişkisi vardır ve güçlü bir ilişkidir bu. E, bu anlama gelmektedir. Bu ne anlama geliyor? X yüksek değerler aldıkça Y düşük değerler alma eğilimi gösterecektir. X düşük değerler aldıkça Y yüksek değerler alma eğilimi gösterecektir anlamına geliyor. Yani e, otomobilin ikinci el fiyatının arttığını görüyorsak demek ki kilometre sayaç değeri nispeten düşük. E, ikinci el fiyatının düştüğünü görüyorsak kilometre sayaç değeri nispeten yüksektir diyebiliriz. Tabii burada genellikle sayaç değerine bakılarak e, fiyatı tayin ediliyor. Yani tahmini tam ters yönde yapabiliyoruz. Burada kilometre sayaç değeri gözlemlenen, e, ikinci el fiyatı ise e, tahmin edilmeye çalışan değer oluyor. E, ama tabii biz burada tahmin yapmaya çalışmıyoruz. İki rastsal değişken arasındaki ilişkiyi tayin etmeye çalışıyoruz ki simetrik bir ilişkiden bahsediyoruz burada. Yani e, kimin kime bağımlı olduğu, daha doğrusu kimin kime dayalı olarak tahmin edildiği bizi ilgilendirmiyor. Biz bağımlılığı inceliyoruz ve bağımlılık e, biliyorsunuz nedensellik ilişkisi ortaya koymuyor. Yani normalde biliyoruz ki kilometre sayaç değeri arttığı için otomobilin ikinci el fiyatı düşer. Yani sayaç değeri sebep, fiyat sonuç durumundadır. Ama korelasyondan yola çıkarak kimin sebep, kimin sonuç olduğuna karar vermemiz mümkün değil. Korelasyon sadece bağımlılığı ve gücünü ortaya koyuyor. Kimden dolayı, neden dolayı olduğunu çok anlatmıyor bize. E, iki tane değer birbirlerine bağımlı olabilir. Daha önceki videolarımızda da bahsettik. Dedik ki e, yılın rastgele seçilen bir gününde köpek balığı saldırısından dolayı yaralanan insan sayısı ile aynı gün içerisinde plajlarda satılan toplam dondurma ton değeri e, ölçülse bu iki rastsal değerin arasında da pozitif bir korelasyonla karşılaşacağız. Ama burada bir sebep sonuç ilişkisi yok görüldüğü gibi. Yani köpek balıkları saldırdığı için insanlar dondurma yemiyor ya da dondurma yedikleri için köpek balıkları saldırmıyor. Ee, burada başka bir faktörden, yani mevsimsellik faktöründen etkilenerek her iki e, değerinde aynı sezonda arttığını ve aynı sezon, farklı sezonlarda, diğer sezonlarda azaldığını, birlikte azaldığını görüyoruz. Ama dediğimiz gibi e, bu bağımlılık ilişkisi aralarında bir sebep-sonuç ilişkisi olduğu anlamına gelmez. Dolayısıyla korelasyona bakarak bir tanesinin sebep, diğerinin de sonuç olduğunu söylememiz doğru değil. Şimdi X ve Y arasındaki korelasyonun eksi bire çok yakın çıkması bu negatif bağımlılık düzeyinin çok güçlü olduğu anlamına gelir. Eğer korelasyon bire çok yakınsa, pozitif bire yakınsa o zaman da aralar, aralarındaki ilişkinin pozitif bir doğrusal bağımlılık ilişkisi olduğu anlamına gelmektedir. Bu ne anlama geliyor? Bu rastsal değişkenlerden biri yüksek değerler aldıkça diğerinin de yüksek değerler alma eğilimi gösterdiğini, bu rastsal değişkenlerden biri düşük değer aldıkça diğerinin de düşük değerler alma eğilimi gösterdiğini söyleyebiliriz. Örneğin bir öğrencinin belirli bir dersin vizesi ve finalinden aldığı notları X ve Y olarak ifade edelim. Eğer öğrenci zaten başarılı bir öğrenci ise her iki sınavda da yüksek almıştır. Başarısız bir öğrenci ise her iki sınavda da düşük almıştır. Tabii ki istisnalar olacak. Yani dönem içerisindeki çalışma ya da başka faktörlerden dolayı bir e, aksi durum söz konusu olabilir ama e, bu aksi durumlar e, çok az sayıda olacağından e, genel olarak topluluğa baktığımız zaman bir öğrencinin her iki sınav notunun da benzer seyrettiğini söyleyebiliriz. Dolayısıyla aralarında pozitif bir korelasyon olacaktır. Eğer bu pozitif korelasyon bire çok yakınsa bu doğrusal bağımlılık düzeyinin de çok güçlü olduğunu söyleyebiliyoruz. Korelasyonun eksi bire çok yakın olması ya da bire çok yakın olması bu değerlerden birini gözlemleyerek diğerini çok çok iyi bir şekilde tahmin edebileceğimiz, çok kolay bir şekilde, çok hedefini tutturacak şekilde tahmin edebileceğimiz anlamına geliyor. Yani bir öğrencinin ara sınav ve final notu arasındaki korelasyon bire çok yakınsa, yani bağımlılık düzeyi güçlüyse aslında ara sınav notuna bakarak final notunu da çok çok e, iyi bir şekilde, başarılı bir şekilde tahmin edebileceğimiz anlamına geliyor. Korelasyonun birden ya da eksi birden uzaklaşması ve sıfıra yakınlaşması bu değerlerden birini gözlemleyerek diğerini kolayca tahmin edemeyeceğimiz anlamına gelmekte. Hatta korelasyonun sıfır olmasa zaten gözlemlenen değerden bağımsız olduğu, diğer rastsal değişkenin gözlemlenen değerden bağımsız olduğu anlamına gelmekte. Korelasyonun sıfır olması iki rastsal değişken arasında doğrusal bir bağımlılık mevcut değildir, yoktur, bağımsızdır anlamına geliyor. Mesela bir örnek verelim. X herhangi bir gün İstanbul Boğazı'ndan geçen gemi sayısı olsun. Y de aynı gün içerisinde bir A V M'de satılan cep telefonu sayısı olsun. Bu iki değişken birbirinden bağımsızdır. Ee, birinden daha fazla olması gözlemlemiş olmamız, yani mesela İstanbul Boğazı'ndan daha fazla gemi geçmesi o gün, o gün telefon satışlarını ne arttıracaktır ne de azaltacaktır. Ee, dolayısıyla bu iki sayı değerinin aynı gün gözlemleniyor bile olsalar, burada da olduğu gibi e, birbirinden bağımsız olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla e, e, korelasyonun sıfır olması ikisinin bağımsız olduğunu, korelasyonun sıfıra yakın olması da, yani sıfır olmasa bile sıfıra yakın olması da doğrusal bağımlılık ilişkisinin oldukça zayıf olduğu anlamına gelmektedir. Zayıf doğrusal bağımlılık ilişkisi durumunda da bir değişkene bakarak diğerini tahmin etmemiz kolay değildir. Yani ben size İstanbul Boğazı'ndan bugün geçen gemi sayısını söylesem siz Cevahir A V M'de satılan cep telefonu sayısını tahmin edebilir misiniz bu değere bakarak? Edemezsiniz. Neden? Çünkü korelasyon sıfıra çok yakın olduğu için. Şimdi e, bu rastsal değişkenler, e, yani bu korelasyon kavramını da anlayabilmemiz için yine bileşik olasılık kütle fonksiyonu verilmiş X ve Y rastsal değişkenlerin korelasyonunu hesaplamamız isteniyor. E, bu korelasyon değerine bakarak da X ve Y rastsal değişkenleri arasında nasıl bir ilişki vardır? Bu ilişki güçlü bir ilişki midir? Bunu yorumlayacağız. Neydi korelasyonun formülü? Kovaryans, X ve Y arasındaki kovaryansı hesaplayacağız. Ardından X ve Y'nin marjinal olarak varyanslarının çarpımının kareköküne bölüyor olacağız. Burada önemli husus karekökü kesinlikle unutmuyoruz.
Şimdi X ve Y'nin marjinal olasılık kütle fonksiyonlarını tabloda verilen olasılık, bileşik olasılık kütle değerlerinin satır toplamları ve sütun toplamlarıyla bulabileceğimizi söylemiştik. Buradan X ve Y'nin marjinal beklenen değerleri bulunabilir. Daha önceki sorumuzda bu e, videodan bir önceki videoda X ve Y arasındaki kovaryansını sıfır nokta on beş olarak hesaplamıştık. Yani bu kısımları e, tekrar yapmanın anlamı yok. Yapmamız gereken X ve Y'nin varyansını bulmak. Bunun için de X'in varyansı için X'in ikinci momentinden X'in beklenen değerinin karesi çıkarılacak. Aynısını Y için de yapacağız. O yüzden X'in karesinin beklenen değerini bulalım. X'in alabileceği bir, iki, üç değerlerinin karesi ile olasılık kütle değerleri çarpılarak toplanır. X'in karesinin beklenen değeri üç nokta yetmiş beştir. Y'nin karesinin beklenen değeri için de Y'nin alabileceği değerlerin kareleriyle ilişkin olasılık kütleleri çarpılacak marjinal dağılımda. Buradan da Y'nin ikinci momentini altı olarak bulacağız. X'in ve Y'nin varyansları ise e, ikinci moment ve beklenen değerleri yerine koyarak bulabiliriz. E, X'in varyansı sıfır nokta altı bin sekiz yüz yetmiş beş, Y'nin varyansı iki nokta yetmiş altıdır. Şimdi e, X ve Y'nin kovaryansını sıfır nokta on beş olarak biliyoruz. Varyanslarının çarpımının kareköküne bölersek bu değeri de X ve Y'nin arasındaki korelasyon değeri bulunmuş olur. O da sıfır nokta on bire yakın bir değer. Bu ne anlama geliyor? X ve Y arasında pozitif bir doğrusal bağımlılık ilişkisi var. Biz zaten bunu daha önceden de biliyorduk. Çünkü kovaryansın sıfır nokta on beş olarak çıkması bu ilişkinin yönü hakkında e, bize yol gösteriyordu. Ama artık gücü hakkında da yorum yapabiliriz. Bu iki rastsal değişkenin arasındaki korelasyon sıfır nokta on birdir. Bir de çok yakın değil. Sıfıra da çok yakın olduğu söylenemese bile sıfıra daha yakın. Buradan yola çıkarak şunu söyleyebiliriz. Aradaki pozitif doğrusal bağımlılık zayıf bir doğrusal bağımlılık. Yani X rastsal değişkeninden yola çıkarak birini gözlemleyerek diğerini tahmin etmemiz çok da olası değil. Mesela ben size desem ki ben X rastsal değişkenin bire eşit aldı, olduğunu gördüm. Y'yi tahmin etmeye çalışın desem siz buradan bakarak e, sıfır ve iki değerlerini alma ihtimali dört değerini alma ihtimaline göre iki kat daha fazladır dersiniz. E, şansınızı sıfır ve ikiden yana kullanırsınız. Eğer üç olduğunu gözlemledim dersem E, şansınızı dörtten yana mı kullanırsınız? Hayır. Yine sıfırın da ihtimali var, dördün de yüksek ihtimali var. ikinin ihtimali ise nispeten düşük dersiniz. E, dolayısıyla X'e dair bir gözlem yaptığım zaman Y'ye ilişkin güçlü tahminler yapmam mümkün değil. Çünkü bu olasılıklar çok keskin çizgilerle birbiriyle ayrılmış olasılıklar değil. Ama tabii ki olasılıkların değişmesi e, arada pozitif bir doğrusal bağımlılık ilişkisi olduğunu ortaya koyuyor. Ama bu doğrusal bağımlılığın gücü çok da güç, yüksek bir güç değil. E, şimdi ise X ve Y'ye ait e, bileşik olasılık yoğunluk fonksiyonu verilmiş. Bu kez sürekli rastsal değişkenlere sahibiz. E, daha önceki videoda e, bu iki rastsal değişken arasındaki ko- kovaryansı hesaplamıştık. E, sanırım e, eksi bir bölü yüz kırk dörttü. E, şimdi ise korelasyon değerini hesaplamamız isteniyor. Yine ne yapacağız? E, kovaryansı her ikisinin marjinal olarak varyanslarının çarpımının kareköküne bölüyor olacağız. Bunun için de her ikisi için de varyans hesabı yapmamız lazım. Şimdi X'in ve Y'nin marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonlarının üç bölü iki eksi X ve üç bölü iki eksi Y olduğunu belirtmiştik. X'inin de özdeş bir dağılımı var. Sebebini de açıklamıştık. Her iki rastsal değişkenin de bu olasılık yoğunluk fonksiyonu içindeki katkısı özdeş e, ve tanım aralıkları birbirinden bağımsız şekilde aynı. E, dolayısıyla özdeş dağılımlara sahip olduğu için her ikisinin de beklenen değeri eşit olacaktır. beş bölü on iki olarak hesaplamıştık. Kovaryansı da eksi bir bölü yüz kırk dört olarak hesaplamıştık. Yapmamız gereken tek şey marjinal olarak x ve y'nin varyanslarını bulmak. Ee, x'in varyansı için x karenin beklenen değerinden x'in beklenen değerinin karesi çıkarılacak. X karenin beklenen değeri için de x kare ile x'in marjinal olasılık yoğunluk fonksiyonu çarpımı x'in tanım aralığı üzerinde x kare üç bölü iki eksi x'in çarpımıdır. Bu çarpımın integrali x küp bölü iki eksi x üzeri dört bölü dört olarak çıkacak. bir ve sıfır değerlerini yerine koyup farkı aldığımızda da bir bölü dört olarak bulacağız. Burada da e, x'in ikinci momenti bir bölü dört ise varyansı on bir bölü yüz kırk dört olacaktır. Aynı şekilde y'nin de aynı varyansa sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ee, özdeş dağılıma sahip olmaları sebebiyle. Dolayısıyla x ve y'nin varyansı on bir bölü yüz kırk dört, kovaryansı eksi bir bölü yüz kırk dört. Bu çarpımın karekökü de on bir bölü yüz kırk dörttür. Dolayısıyla korelasyon da eksi bir bölü on bir çıkacaktır. Bu ne anlama geliyor? Ee, X ve y'nin arasındaki Doğrusal bağımlılık negatif bir doğrusal bağımlılıktır. Zaten bunu kovaryansa bakarak söyleyebiliyorduk. Şimdi gücü hakkında yorum yapabiliyoruz. Zayıf bir negatif doğrusal bağımlılık var. Çünkü sıfıra çok yakın. Eksi bir bölü on bir sıfıra çok yakın. Yani neredeyse bağımsızdırlar diyebilecek kadar bir güce sahip. Ee, biz güçlü bağımlılık ilişkilerini seviyoruz. Doğrusal bağımlılık ilişkilerini seviyoruz ki rastsal değişkenlerden birine bakarak diğerini tahmin edebilme olasılığımız olsun. Yani mesela bir insanın e, kilo boyuna bakarak kilosunu tahmin etmeye yönelik bir model kurabilirim. Arada korelasyon güçlü olursa. E, dolayısıyla günlük hayatta da aralarındaki korelasyon güçlü olan rastsal değişkenleri keşfetmeyi tercih ediyoruz. Keşfetmek istiyoruz ki bu keşifler sonucunda bir gözlem değerine bağlı olarak diğerini tahmin etmemiz de kolaylaşıyor diyebiliriz. Ee, bir sonraki videomuzda rastsal değişkenlerin toplamlarının varyansından bahsediyor olacağız. Görüşmek üzere.